Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok özel bir hikaye anlatacağız. Eski paslanmış bir kılıç olan Paslı'nın nasıl yeniden parıldadığını öğrenmek ister misiniz? Paslı'nın başına gelenler sizi hem şaşırtacak hem de mutlu edecek. Hazır mısınız? Hadi o zaman masalımıza başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde yaşayan Paslı adında eski bir demir parçası varmış. Paslı, bir zamanlar parıldayan, herkesin hayranlıkla baktığı bir kılıçmış. Ama yıllar geçtikçe kullanılmamış ve bir köşeye terk edilmiş. Zamanla üstü paslanmış ve artık kimse ona ilgi göstermez olmuş. Günlerden bir gün ormandaki hayvanlar Paslı'nın yanına gelmiş. Kuşlar kanat çırpmış, tavşanlar zıplayarak ona seslenmiş. Neden burada öylece yatıyorsun Paslı? Artık hiç parlamıyorsun. Paslı iç çekmiş. Bir zamanlar ben de ışıl ışıldım ama artık kimse beni kullanmıyor. İşe yaramadığım için paslandım ve eskidim. Tam o sırada ormanın bilge demircisi Demir Usta oradan geçiyormuş. Paslı'nın halini görünce durmuş ve gülümseyerek ona yaklaşmış. Ah Paslı, sen kendini tamamen unutmuşsun. Parıldamak için harekete geçmeli, işlenmelisin demiş. Paslı şaşırmış. Ama artık çok eskiyim. Kim beni parlatabilir ki? Demir Usta Paslı'yı eline almış ve demirci dükkanına götürmüş. Orada Paslı'yı güzelce temizlemiş, paslarını kazımış ve onu yeniden işleyip şekillendirmiş. Her geçen gün paslının üzerindeki paslar giderek azalmış ve kılıç eski ışıltısına kavuşmaya başlamış. Paslı bu süreçte çalıştıkça, yeniden kullanılmaya başladıkça kendini daha güçlü ve parlak hissetmiş. Günler geçtikçe Paslı yeniden ışıl ışıl parlamış ve eski günlerine dönmüş. Artık herkes ona hayranlıkla bakıyormuş. Paslı tekrar işe yaramanın ve kullanılmanın verdiği mutlulukla gülümseyerek demiş ki, meğer parlamak için işlemek gerekirmiş. İşleyen demir gerçekten ışıldarmış. O günden sonra Paslı kendisini asla ihmal etmemiş, her zaman çalışmayı ve harekete geçmeyi unutmamış. Masal da burada bitmiş. Ve işte böyle çocuklar, Paslı tekrar ışıl ışıl parlamaya başladı. Ne öğrendik? İşleyen demir parıldar. Siz de asla pes etmeyin. Çalıştıkça ve kendinize inandıkça her şey mümkün. Masalımız burada bitti ama maceralarımız devam ediyor. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.